Herkese merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Ben Kevin Selim. Kevin Selim, Kevin Selim, Kevin Selim. Kevin Selim, Kevin Selim ASMR. Kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Umarım çok, çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün bu videoda sizlerle beraber Nintendo'nun yeni çıkan oyun konsolunun hakkında konuşacağım. Evet arkadaşlar, Nintendo markalı yeni çıkan oyun konsolunun adı Nintendo Switch 2. Nintendo Switch 2. Evet arkadaşlar, 16 Ocak 2025'ten beri Nintendo Switch 2 duyurdu. Ama ne zaman Nintendo Switch çıkacak henüz belli değil. Ama Nintendo Switch 2'nin hakkında detaylı bir şekilde konuşacağım. Ama bu video geçmeden önce bu videoyu beğenip YouTube kanalıma abone olup bildirimi açmayı asla unutmayın. Ve yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Aşağıdaki yorumlarda Nintendo Switch 2 hakkında ne düşünüyorsunuz? Nintendo Switch 2 diğer Nintendo Switch'lerden daha iyi mi? Ya da daha kötü mü? Ya da aynı şekilde yeni özelliklerde sadece yeni özellikleri olduğu için pek değişiklik yok. Bunu da aşağıdaki yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Neyse, umarım bu videoyu beğenirsiniz. Hemen bu videoya geçelim. Nintendo Switch 16 Ocak 2025'te Nintendo Switch 2 beni karşıma çıkıyor. Nintendo Switch 2 duyurusu ve ben Nintendo Switch 2 nasıl olduğunu anlatacağım. Bence yeni design olarak, ekran ve Joy-Con olarak da neler düşüneceğim söyleyeceğim. Güzel. Nintendo Switch 2 Nintendo Switch OLED'den iki kat daha büyük ve hız performansı olarak da ve oyun performansı olarak da Nintendo Switch 2, Nintendo Switch, Nintendo Switch Lite'da ve Nintendo Switch OLED'den daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü 3 tane Nintendo Switch serileri max 30 FPS veriyor Fortnite oynamak için, Fall Guys oynamak için. Ama Mario'lar ve Zelda'lar Nintendo Switch bu arada oynarsak max 60 FPS veriyor. Ama başka bir oyunlarla oynarsak max 15 ya da 20 FPS verir. 30 FPS bile vermez. Ama Nintendo Switch'te Switch 2'de hız performans olarak da grafikte her şeyine 60 FPS verir Fortnite ve Fall Guys oynamak için. Hep yepyeni oyunlarla için. <laughs> Ben size göstereyim. Bu Nintendo. Bu bir Nintendo Switch. Eski Joy-Con'ları. Dünyanın en zayıf kontroller bir tanesi. Onun Joy-Con. Diğer Joy-Con'um eksik çünkü alamıyorum. Çünkü kırılmış. Buna kırılmış. Bu kırılmadı ama diğer Joy-Con'um, diğer kolum kırılmış. Ve sadece bir tane kaldı. Şu an bu bir Nintendo Switch. Ve oraya basarsam bu Fransızca yazıyor metinde ama olsun.
Bakın. Ekran iki kat daha büyük. Fazla numaralar var. Bir USB bağlantısı ve ikinci USB Type-C bağlantısı. Ve tutucu olarak da çok daha kaliteli normal Nintendo Switch'e göre. Hop. Bu bir Joy-Con. Hop. Yeni nesil Joy-Con, Nintendo Switch 2 Joy-Con'u normal Joy-Con'dan iki kat daha büyük ve daha sağlamlı. Bir yere düşerse hiçbir şey olmaz diyebilirim. Bu Joy-Con benimki Joy-Con'umdan daha sağlıklı ve daha kaliteli. Şuradan göstereyim. On tuşusu var ve bu karelik bir şekilde. Bu kadar. Şuraya basıyorum. Bu Joy-Con hep siyah oluyor ama etraftaki sarı, no, sarı değil, pembe, somonlu pembe rengi olduğunu söyleyebilirim. Bu joystick de böyle kırmızı oluyor. Kırmızı pembesi. Oradaki manyetik bağlantısı var. Böyle oynamak, böyle koymak için. Ama Nintendo Switch ve Switch OLED'de böyle çıkarttığınızda şöyle oluyor. Hop. Clips. Ama Nintendo Switch'te, ama Nintendo Switch 2'de böyle yapıştırıcı oluyor. Ama Nintendo Switch ve Nintendo Switch OLED'de clips oluyor. Nintendo Switch 2 Nintendo Switch'ten iki kat daha büyük ekran olarak, çünkü Nintendo Switch 2 7.9 inç inç 7,9 inç olan sahip çıkıyor.
Ama Nintendo Switch OLED ise sadece 7 inçlik, hani yaklaşık 1 inç daha fazlası diyebilirim. Böyle basayım. Bu da bir mavi. Joy-Con olarak en iyi özellik bilgisayar kullanmış gibi, fare gibisi. En yeni özellik bu. Böyle bilgisayar kullanılmış gibi yapabilirsin. Hop. Bakın, klak. Manyetik bir şekilde. İşte karşımızda Nintendo Switch 2. Bu böyle olur. Nintendo Switch 2. Yemin ederim ki Nintendo Switch 2 Nintendo Switch'ten daha büyük. Ekran olarak, Joy-Con olarak da. Ve galiba yeni oyunlar var. Ondan göstereceğim. Hop, ekrandaki yeni çıkan Mario Kart. Ben Mario Kart'ın fanıyım. Nintendo'nun da bile fanıyım. Bakayım isterseniz. Nintendo karakterleri, Mario başka karakterleri var. Harmony, Donkey Kong, Daisy, Peach, Mario, Luigi, Bowser, Ejder falan olabilir. Şu lastiğe bakar mısınız? Daire falan değil de üçgen gibi olduğunu söyleyeyim. Bir de Yoshi vardı. Yani dinozor. Tatlı bir dinozor. Ve Mario. Bir Nintendo Switch 2 logomuz var. Böyle. Nintendo Switch OLED'den daha kaliteli olduğunu söyleyeyim. Televizyona bağlanırsak, Nintendo Switch 2 televizyona bağlanırsak 4K 60 FPS verir. Tamam mı? Ama Nintendo Switch ve Nintendo Switch OLED'de televizyona bağlanırsak maksimum 1000 1080p 30 FPS verir. Daha fazlası değil. Böyle retro uyumlu oluyor Nintendo Switch 2'de.
Demek ki Nintendo Switch'in oyundan Nintendo Switch 2'ye oyun oynayabilirsiniz. Ama bazıları uyumlu değil. Bazı oyun kartında, Nintendo Switch oyun kartında Nintendo Switch 2'de uyumlu değildir. Bir de Nintendo Switch 2'nin bazı Nintendo Switch 2'nin oyunu Nintendo Switch'te uyumlu değil diyebilirim. İşte budur ya. Bu bir Nintendo Switch 2, bu bir Nintendo Switch 1. Nintendo Switch oyun kartı Nintendo Switch 2'ne uyumlu veriyor. Hey, Switch oyun kartı ve oyun Nintendo Switch. Fransızca yazıyor. Anlayamayacaksınız ama olsun. Ve ne zaman çıkacak? Ne zaman yayınlayacak? Nintendo Switch 2'nin konusunda 2 Nisan 2025'te olacak. Ama Fransa'da Paris'te 6 Nisan 2025'te çıkacakmış diyebilirim. Ama Türkiye'de Nintendo Switch 2 ne zaman çıkacak henüz belli olmuyor. Ama Nintendo Switch 2 Türkiye'de çıkarsa Nintendo Switch 2'nin fiyatı henüz belli olmuyor ama çıkarırsa, bakın çıkarırsa fiyatını söylersek söyleyeyim. Nintendo Switch 2 fiyatı 25 bin lira civarında satılacaktır. Bence ben size bir şey söyleyeyim mi Nintendo Switch 2'nin hakkında? Bu Nintendo Switch OLED ve Nintendo Switch'e göre daha çok yeni olacak bir şey yok. Sadece ekran ve Joy-Con iki kat daha büyük Nintendo Switch ve Nintendo Switch OLED'e göre. Performans olarak, estetik olarak da sadece estetik olarak, design olarak, oyun performansı olarak, resim Frekansı olarak Nintendo Switch 2, Nintendo Switch ve Switch OLED'den daha iyi olabilir diyebilirim. Ve daha fazla bilgi vermek için Nintendo sitesinde göz atabilirsiniz. Ne zaman çıkarsa Nintendo Switch gerçekten güzel mi kötü mü? Bundan bahsetmek istedim. Ya bir şey söyleyeceğim size. Oyun konsolunuz var mı? Varsa hangi oyun konsolunu kullanıyorsunuz? Nintendo mu, Xbox mu, PlayStation mu? Yorumlarda belirtirsiniz. Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ben Nintendo Switch OLED kullanıyorum. Bu kadar. Ve Nintendo Switch OLED'den Nintendo Switch 2'ye ne zaman geçeceğim hiç bilmiyorum. Fakat Nintendo Switch OLED'den Nintendo Switch 2'ye geçip Nintendo Switch 2 almayı düşünmüyorum. Çünkü Nintendo Switch OLED'im gayet güzel. Resim frekansı 60 FPS değil de 30 FPS verirse bile bence güzel. 30 FPS verilmesine rağmen bence gayet güzel. Nintendo Switch OLED benim için kötü değil aslında. Ama Nintendo Switch 2 dediğim gibi Nintendo Switch'lerden daha güzel olur. Ama siz bilirsiniz. Bu arada bu video sonuna geldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay, bay bay, bay bay.